Efendim Karatay'ın en gözde mekanlarından bir tanesi Fetih Caddesi üzerindeyiz. Akkonak A V M'ye geldik. Biz buraya niye geldik hemen onu soracaksınız. Cevap veriyorum. Hazır mıyız? Akkonak A V M'de bayram neşesini yaşayacağız. Bakalım Akkonak A V M'de bayram hazırlıkları nasıl yapılmış? Bayrama insanlar nasıl hazırlanıyor? Onları izleyeceğiz. Efendim lezzet deyince, kalite deyince akla gelen ilk marka Türkiye'nin nedir? Torku'dur değil mi? Torku Akkonak Alışveriş Merkezi'nde şekerleri şu anda rengarenk cıvıl cıvıl sizlerle buluşuyor. Ayrıca yine olmazsa olmazımız bayramlarda ikram ettiğimiz misafirlerimize kolonyamız, e, limon kolonyası Torku markasıyla Akkonak Alışveriş Merkezi'nde. Zeytinyağının sağlığı tabii ki tartışılmaz. E, insanlar artık e, zeytinyağıyla yemeklerini, salatalarını yapıyorlar. Tabii bu kaliteyle de e, düz orantılı bir olay. Ahsaf zeytinyağları gerçekten çok kaliteli. Nerede? Akkonak A V M'de. Ben şu an yanımızda Akkonak Alışveriş Merkezleri'nin C E O'su, yetkilisi, her şeyi sevgili Yaşar Bey var. Merhabalar.
Merhabalar.
Yaşar Bey, e, bayram neşesini insanlara yaşatıyoruz biz de şu anda. Bir kampanyamız varmış, bir anlatabilir miyiz lütfen?
beş kiloluk e, ala çiftçi bulgur alana yanında e, Torku kırmızı şerbetimiz hediyedir efendim. Konya'mıza hizmet ediyoruz.
Yani bundan bir tane alırsak bir tane Torku kırmızı şerbet e, yanında hediye oluyor değil mi?
Doğrudur efendim.
Pekala.
Hayırlı bayramlar, iyi günler.